Eren abi nasılsın? Merhabalar.
Selam. Ne haber?
Selam. İyi abi, seni sormalı.
İyi bizden de.
Büyük bir tura gittiniz.
Evet, yorulduk.
Hypernaked'larla. <laughs>
O kadar yorulduk ki ben, benim çıkasım gelmiyor. <laughs>
Üç tane birbirinden güzel Hypernaked.
<laughs> Aynen. Shoot out gibi oldu ama motorla değil de şutlar <laughs> bize geldi.
<laughs> İngilizlerin racinglerle yaptığını biz bir nevi Hypernaked'larla yaptık gördüğüm
Aynen.
Bir, bir ara şey düşündük.
kadarıyla.
E, Fransızların Dark Dog e, diye bir yarışı var. Böyle biraz e, off-road, biraz on-road falan gibi. E, o kadar kötü yollara girince şeyde, Salihli'nin üst kuzey tarafında. Acaba dedim Dark Dog mu yapıyoruz biz falan. Onlar dediler ki bizim ekip, ya Dark Dog'daki yollar çok mükemmel. Yani bu Dark Dog'dan başka bir şey dediler, değil mi Eren?
Aynen.
Bir de üçü de mekanik amortisörlü. Hani e, elektronik yoktu aramızda sanırım.
Yoktu.
Yola göre adapte edelim.
Yoktu. Aynen. Yok yok. Aynen. Biz ke- kendimiz.
Neler yaşadık?
Vallahi yani bir kısmı yolda kaldı. <laughs> Aklımızla beraber.
Lastikler yolda kalmıştır diye tahmin ediyorum.
Ee, yani evet. Şey tabii Hypernaked'la gezmenin sadece konfor şeyi yok. Ee, negatif e, etkisi yok. Aynı zamanda lastiğe de etkisi var. Çünkü Hypernaked'ların lastikleri yedi, yedi K plus işte beş bin altı bin kilometre gidiyor diye düşün. İşte böyle iki bin kilometrelik bir tur yaparsan lastiğin işte
Hı hı.
Üçte birini en az.
dört, işte onda dördünü yedin diye düşün. Yani yüzde kırk, yüzde elli gitti neredeyse. Benzinden daha pahalı lastik yani.
Evet, yani benzin yanına harcadığın benzin kadar lastik yazman lazım.
Bu haliyle. Daha fazla.
Daha fazla belki de.
Daha fazla. Daha fazla.
Ama dün ben Corsa dörtleri gördüm Speed'in üstünde. Çok öyle e, bariz bir aşınma görmedim yani.
Yok yok. Lastik çok, yani Corsa dörde bayıldım yani.
Temizdi bayağı.
Öyle öyle böyle değil yani. Ee, işte bizi e, şeyin bizi üzen <laughs> yolun bozukluğudur aslında.
Yollar.
Motorda bir şey yok.
Bizi üzen arabanın kaybıdır.
Kaybıdır. Aynen. O, o, o kayıp yol, yoldaki kayıp yani.
<laughs> Şimdi sen niye bu kadar imtina ediyorsun ki uzun yola? Niye Street Triple ya da Speed Triple'a çıkmam diyorsun?
Ya biraz e, öncelikle hani tempolu gitmeye alışmışız. O tempo e, beraberinde rüzgarı getiriyor.
Evet.
O rüzgarın verdiği hem gürültü hem e, dirençle birlikte daha çok yoruluyoruz. Hani belki kısa mesafelerde iki yüz iki yüz elli kilometre, üç yüz kilometre okey. Ama hani burada toplam bin yedi yüz küsür kilometreydi story'nizde gördüğümde.
Hmm. İlk, ilk gün sekiz yüz kilometre geçtik ama rüzgardan yana şikayetçi olan hiç olmadı.
Yani <laughs> şikayetlerimiz başka yerlerde büyük olduğu için evet, sıra gelmedi rüzgara ama bence şey hani E, işte iz-, izin verilen hız limitlerinin az üstünde ya da işte müsait yerlerde şeyle gidersen, e, yeteri hızla gidersen, işte bir de sonuçta şey yani Naked'ların hiçbiri de illa böyle sopa gibi durduğun bir şey değil.
Yeteri hızlı.
Üstünde biraz açılısın, kaskının ona göre olduğunu düşünüyorum ya da düşünmeliyiz.
Hı hı.
Artı işte tıkaç olduğunu da kullandığında şey yaparsak rüzgar o kadar yani gürültü cinsinden. Bir de tabii şöyle bir şey de var yani tabii bizim hiçbir mo-, hani şeyde hiçbir motorda şey yok. Ekstra gürültülü bir egzoz yok.
Hı hı. Standart.
Ee, bu seyahati daha kolaylaştırıyor yani.
Anladım.
O yüzden şey değil.
Selelerle aranız nasıldı?
Seleler öyle bence şey değil. Ee, uzun yola e, dedike bir sele konforu yok. Yani tabii konforlular ama şey değil yani. Tiger değil, G S değil, işte konforlu sele aklına getir işte. Mesela Speed'in selesi konforsuz değil mesela.
Yani işte jel. Ya evet, hani kendi sınıfında hatta en konforlulardan biri diye geçilir ama kısa mesafede hep bu e, bilgiler var bizde biraz.
Aynen, aynen. Et, et işte, aynen etli butlu.
Hani iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, hani bir günde sekiz yüz kilometre yapınca
Aynen.
Ama mesela Street Fighter'da ben hiç seleden rahatsız olmadım.
<laughs> neler değişiyor.
Hatta yolculuk boyunca motordan da rahatsız olmadım. Hatta biz kendi aramızda konuştuk.
Evet.
Demin de konuşuyorduk. Street Fighter bu üçlü arasında, yani Speed Triple bin iki yüz R S, K T M on iki doksan Super Duke
Evet.
Hı hı.
ve Street Fighter arasında en konforlu motor benim düz Street Fighter'dı. Hatta Emre de şu anda kaşlarını kaldırıyor. <laughs> Şaşırdı ama gerçekten öyleydi. Enteresan bir konforu var.
Evet.
Bilmiyorum. Ne diyorsun sen Eren bu konuda?
Yo yo bence yani Street Fighter hakikaten selesi nazaran geniş ve şey, e, belki sürü, sürücü üçgeninin de etkisi var ona.
Hmm, olabilir.
Yani farklı hissediyorsun.
Evet.
E, o farklılıkları böyle eklersen üst üste yani şey Street Fighter hakikaten konforlu yani.
Evet.
Bir de şey tabii.
Şıklardan seçsem Super Duke seçerdim galiba. Hani iki silindir, az devir çeviriyor. Biraz daha düşük devirde daha huzurlu.
Ama biz işte o az devir çevrilen yerde sürmediğimiz için yani o şey değil.
Hmm.
Yani titreşimden
Yani White Power'ların bir ekstrası oldu mu? Yani olmadı gördüğüm kadarıyla ki Street Fighter'a
şöyle şimdi ben hani ben elektronik halini biliyorum. Şey halini biliyorum. E, manuel, normal, konvansiyonel olan halini biliyorum. Konvansiyonel olan hakikaten şey konforlu. E, Speed'den konforlu mu? Süspansiyon sanki Speed'den bir tık daha konforlu ama şöyle ya bunları hakikaten böyle şeyde test edemiyorsun. Laboratuvar ortamında like for like test edemiyorsun. Mesela ben Speed'i en son Hacıllı'ya göre ayarlamıştım. Önü biraz sertti. Ee, ama Speed'in selesi daha etli ve konforlu. Duke'ün selesi daha ince ve e, nazaran daha fazla şeyi hissettiriyor.
ince.
O daha fazla hissettirdiğin her şey İşte asfalta göre değişiyor. Yani eğer hakikaten şey gibiyse, Datça Yarımadası'ndaki yolu geçiyorsan başka bir konforun ve şeyin var. Sürüş zevkin var. İşte kırıcı, işte bölünmemiş yol, işte iyice bozuk yer ya da işte kırk kilometrenin tamamı beton yol olunca farklı oluyor yani.
Hmm. Evet. O yol da enteresandı. Şeyde ee, Hacı Hıdır.
Evet evet.
Sima, Simav'ın ama şeyin e, değil.
Kesin hacı değildir o, ben söyleyeyim.
<laughs>
<laughs>
Hacı Hıdır'dan ne tarafa doğru? Gördes'e doğru, Gördes'e doğru bir yol yapmış devletimiz.
Kuzeye işte. Aynen. Gördes'e doğru aynen. Gördes'ten sonra biraz güzelleşti ama evet.
Evet. Yani kırk kilometre beton yol yapmış.
Aynen. İşte Gördes'ten sonra da otobana çıkana kadar biraz hızlı ama nazaran hani şeydi.
Evet. Hı hı.
E, diğer yollara göre iyiydi. Ondan sonra otobana kavuştuk zaten.
Evet. Ve asfaltı öptük.
Ondan sonra da ondan sonra da fırtına bizi öptü.
<laughs> E, o fırtına da enteresan değil mi? Tam gitti döndüğümüz gün.
Aynen, aynen. Aynen. Ondan sonra da zaten Osman Gazi'yi geçme ve oradaki hız koridoru nedeniyle de bir verdiğimiz paralara da şey yaparak, ah ederek.
Hmm. Söve, sö, sö, söverek.
<laughs>
Ama altıncı sınıf biraz daha ucuz oluyor nispeten.
Hayır ondan değil. Ben altıncı sınıf ödemeye vesaire ya da sınıfından değil. Kamyon senden daha hızlı gidebiliyor aynı yerde.
Ha, doğru.
Böyle bir şey olabilir mi yani? Çünkü ben orada yani oradaki hız tatiliyle gidersem kamyon üstümden geçiyor. Böyle bir şey yani mümkün değil.
Ya şöyle, motosikletlere bir ayrıcalık sağlanmasın ama artık bütün aynı olması lazım.
Aynı olsun ya, aynı olsun yani.
Nasıl böyle bir nasıl bir böyle bir fark, farklılık olabilir?
Otomobillerle en azından aynı olsun.
Bu yelek meselesi gibi. Bir, bir deli kuyuya taş atıyor.
Taş atıyor.
Aynen.
Ondan sonra kırk akıllı çıkaramıyor. Bu yelek meselesi de çok uzadı ama sen ne dedin sabah? Şey oldu dedin.
Ama geçti gazı dedim.
Ha, gazı geçti, gevşedi yani olay.
Aynen.
Ee, giymesi gereken şey martılılar giymiyor da e, şeyde Kadıköy'deki ekipler çevirme yapıp motor bağlıyor.
Evet, evet. Yok ben orada hani gazı geçti derken şey anlamında söylüyorum. Tabii insanlar şikayet ediyorlar. O şikayet bir sonuca varmadıkça şikayet sönüyor.
Hmm. Evet.
Ondan sonra o rahatsızlık sessizce yaşanıyor yani.
Evet.
Şikayet hala var aslında ama duymuyorsun şikayeti.
Aynen öyle. Evet evet.
Hafta içi Kadıköy'de devam ediyor diye. Meriç Bey, sevgili Meriç söylemişti
Ediyor, ediyor. Ediyordur.
Yani işte Kadıköy'de bir tek devam ediyor.
geçen gün.
Marmaris'e gitsin o ekip de. Ne yaparlar Marmaris'te onlara görsünler o zaman yani. <laughs> Laf.
Öyle.
Saçmalığın daniskası. Neyse. Ee, yakıt tüketimleri konusunda e, evet seninkisi altı nokta iki Speed Triple.
altı nokta iki. Aynen.
E, Volkan'ınki e, K T M e, on iki doksan beş nokta dokuz.
altı mıydı?
E, Street Fighter'da üç yüz yapabildiği için e, <laughs> ki bazı yerlerde üç yüz yap, yaptı yani.
<laughs> üç yüz premiumlu ki yap. <laughs>
E, o da altı nokta altı ile geziyi tamamladı ki.
Tam silindirlerine oranla.
Evet yani altı nokta altıdan daha aşağı düşebilirdi.
<laughs>
Volkan sürekli gaza getirmese beni daha düşük de olabilirdi.
Aynen. Bir de işte bir Salihli'ye giderken ben biraz şey yaptım.
Yok, senin bilmen, senin bilmen de ortalama düşmüştür bence. Hep öyle oluyor. Nasıl beceriyorsan onu bilmiyorum.
Herhalde o senin şeyde e, hiç vites değiştirmeden hafif hafif on off yapışından, o akıştan dolayı tüketim düşüyor diye düşünüyorum.
Evet, olabilir.
Biz daha heyecanlı davranıyoruz.
Şeyi merak ettim. Biz normalde belki pek bir hayatımızda yok darlıkta gezerken titreşim konusu. İşte ellerin karıncalanması.
Ha, hepsinde var. E, ama Streetfighter'da yok.
Evet.
Çünkü kesinlikle V dört yani e, motor karakteri yüzünden içlerinde en kolay e, dengelenebilecek şeye sahip. Motor geometrisine sahip. Çünkü iki yani paralel ikiyi ya da işte L ya da V ikiyi dengelemek için şeye ihtiyacım var.
Hı hı.
E, denge ağırlıklarına ihtiyacım var şeyde, crank'ta. İşte triple'da da aslında şeyde yine bir titreşimin var ve yüksek frekanslı bir titreşim var. O yüksek frekanslı titreşim işte, işte yani bu söylediğimiz hız limitlerinin altında, üstünde, farklı yerlerde çok farklı şey yapıyor.
Tepkimeler veriyor.
Hmm.
E, sürücüye ulaşıyor. Önce zaten aynaya ulaşıyor. Aynada hiçbir şey görmüyorsun yani.
Senin ellerim uyuştu şu an dediğin hangi motordu? Speed Triple mıydı?
Ee, yok neydi? Ya şöyle, ben şimdi bu ellerin uyuşması mevzusu, daha doğrusu tırnaklarım acı demiştim.
Aha.
Tırnaklarımın acımasının sebebi şey, e, eldiven. Eldivenin bazı yerler sertleşiyor ve o titreşimle beraber o sert, sert yerler sürekli tırnaklarına dokunuyor.
Hmm. Anlıyorum. Evet evet. Hmm.
Orada onu hissediyorsun. Yani eldivenin de hani hatta söyledim ya, hani eldivenin de titreşime çok etkisi var diye.
Hı hı. Evet. Hı hı. Var var.
Ee, işte yazlık eldiven işte ince ama işte şey e, kullandıkça hani şey yapıyorsun, e, eskiyor, sertleşiyor eldiven.
Tabii.
Bir de, bir de terinden dolayı deri sertleşiyor, kuruyor.
O bayağı titreşimi değiştiriyor. Tabii tabii onlar işte aynen aynen. Yani yazlık eldivenin öyle bir etkisi var.
Evet.
Yani daha kalın tur eldiveni kesinlikle ondan daha konforludur yani.
Evet.
Ona bakmak lazım.
Gerçi moda işlerinden yanındaki arkadaş iyi anlar ama moda deyince <laughs> Emre'nin şeyi, motorcu modası Emre'den sorulur.
Evet evet. Aynen. Aynen. Motorcu modası.
Peki e, Datça yolu güzel olmuş değil mi? Onu ama görün manzaralar o kadar güzel ki benim gözüm karıştı yani.
Datça yolu güzel olmuş, evet. Evet, evet.
Bayağı etkileyiciydi.
Yani o zaten şey yani hem öyle hem de şey yani farklı hızlarda farklı bir yol geçiyorsun ya.
Bir yanda hem sağda deniz hem solda deniz.
Bir de farklı kotlara çıkıyor sürekli.
Aynen.
Yani şey
Evet, iniş çıkış var.
İniyorsun, çıkıyorsun falan.
değiştiriyor.
Böyle şey de iyi. Yolda da hani otomobil sürücüleri de şey gayet güzel.
Güzeldi evet. Bir de yol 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 geniş ve görüş güzel olunca e, hiç öyle saçma
Yani kötü, kötü garip kişi görmedik. Aynen.
Bir de dikkatimi çeken sabah erken vesaire miydi?
sapan şeyler yapan yoktu yani.
O yol kalabalık olur genellikle. Sizin
Erken de erken de.
Ee,
videolarda bayağı tenha gözüküyordu.
Erken de.
şöyle erken gittiğimiz sabah saatinde karşıdan geliş enteresan şekilde çok kalabalıktı.
Evet.
Hala tatilden dönülmemiş anladığım kadarıyla ya da orada yaşayanlar artmış yani bir şey vardı.
E, akşam dönerken çok boştu. Şey tarafında, Marmaris tarafında yol boştu.
Güzel bir zamana denk gelmişsiniz. Ya o yolu o kadar boş yakalayabilmek, hani üç dört viraj üst üste dönmek bile <laughs> nimet sayılır yani.
Evet. Hmm. Evet. Yok, dö- dönüşte bayağı iyiydi yani şey.
Ya bir de kalabalıklarda da hani oralar zaten hani keyifli değil diye videodan baktıysan videolarda zaten şey yok. Kalabalıklara takıldığımız yerleri kestik.
Ufak tefek kesmeler var ama gene de bayağı akıcı güzel görüntüler var ya.
Evet.
Orada teşekkür ediyoruz orada.
Yol hakikaten şey güzel. Yani orada mesela böyle bir akışta sürmenin keyfi de mesela şey ee, çok keyifli yani.
Hmm.
O yüzden mesela manzarayı kaçırıyorsun ama yani tamam manzara kaçıyor ama hakikaten keyifli bir şey var yani.
Evet evet. Yani orada üç dört defa gidip gelmek lazım. Bir tanesini yavaş gidip manzaraya bakacaksın. Bir tanesinde sadece yola bakacaksın falan.
Ha belki, belki, belki. Aynen, aynen.
Öyle yapmak lazım vakit bulunursa.
Bir de çok çıkıyorsun, çok iniyorsun ya, o çok keyifli bir şey.
Evet.
Ben çok seviyorum şey yani.
Bir de şey çamların arasına dalıyorsun. Sonra çamların arasından çıkıp denizi görüyorsun falan.
Aynen.
Onlar çok etkileyici.
O, o kısmı zaten çok acayip yani, böyle yolla denizin arasında böyle bir, bir, bir metre yüksekliğin olduğu bir yer var.
Hı hı.
Hmm, evet.
Evet, evet.
Hep böyle yanlardan bobros <laughs> ağaçları çıkıyor falan.
Hmm. Evet evet.
Buraya sevimli bir ağaç koyalım. Bir tane teretör koyalım.
Evet. Bu boy, boyayalım.
<laughs> Evet. Oralar güzeldi.
Bu Salihli'deki e, Lidya Sardes otelimizdeki düğün meseleleri ne olacak ya? Arkadaşlar niye bu kadar çok evleniyorsunuz?
Ya bu sefer evet yani bir de boşanılıyor zaten.
<laughs> Evlenmeyin.
Gerek yok.
Evet.
Ee, şey e, kaç senedir gidiyoruz?
Epey senedir. altı yedi sene olmuştur.
yedi, sekiz oldu mu? Oldu. Yani hiçbir zaman iki düğünün aynı anda olduğu şeye denk gelmemiştik.
Hmm.
İki düğüne denk geldik.
Bir kına bir düğün.
Aynen.
Dört nikah bir cenaze. <laughs>
Aynen.
O rotayı da uzun zamandır izliyoruz, takip ediyoruz.
Evet.
Bir özelliği var mı? Yani çok sık
Ee,
Var. Bütün o kırıcılardan e, optimumun <laughs> bulmuşuz vakti
gittiğiniz
evet, evet.
zamanında. Ne zaman başka bir şey denesek Allah'ım hayır diye <laughs> geri de rücu ediyor.
Bu, bu rota güzel diye oraya dönüyoruz. Çünkü sonundaki e, okazyonlar da güzel.
Aynen. Uzunluğu güzel, optimize. O gün hani binersen keyifli yerlerden geçiyorsun. Ne böyle çok uzamış oluyor, ne kısalmış oluyor. Güzel rotalardan geçtiği için sıkıntı olmuyor. Tam doğru yemek vaktinde varmış oluyorsun. Önünde bir yarım saat kırk beş dakika boşluk kalıyor. İşte şeye gidiyorsun, termale gidiyorsun falan. Çok güzel böyle hani şey gibi yani böyle bir oryantasyonla seni bir yerden hani bu tişörtünüz deyip böyle giydirip
tur gibi. <laughs>
Evet.
böyle bir şey yaptırırlar. Ona, ona benziyor biraz o rota.
Bir de vardığın noktada da eğleneceğini, işte biraz dinlenip arkadaşlarınla tekrar buluşup işte bir şeyler yiyip içebileceğini düşününce yol da keyifli.
Hmm.
Bir de tabii geçtiğimiz yollar çok ıssız. Yani o ıssızlık da insanı şey yapıyor.
Hah, orada sizi yakalayan önemli noktalardan birisi o anladığım kadarıyla.
Evet. Yani bayağı ıssız yollardan geçiyoruz.
Çünkü biraz da adventure tipi arkadaşlar daha ziyade Afyon'da e, konaklıyorlar. Benim takip ettiğim kadarıyla.
Ha, yok biz işte Afyon tarafındaki yollar e, geniş, uzun, işte bir yani çok keyifli değil.
Geniş, uzun, hızlı yollar ama kalabalık.
Bizim olduğumuz yollarda kimse kimseyi görmüyoruz biz.
Ya bir de Bazen hani köprü başında Demirci'de falan biraz trafik oluyor ama o vardığımız saat nedeniyle herkesin işi bitiyor, bir şey oluyor.
Hmm. Evet.
Bir yerlere gidiyorlar. Yani o da orada da çok trafik yok yani.
Yani oradaki trafik bile yok. Evet.
Aynen. Çok trafik diye yani trafik diyemeyiz. Hani yolda üç üç araba gördük öyle gibi
Ya tabii canım.
Hmm.
düşün.
Evet.
Belli başlı kavşak bağlantı noktalarında olabilir.
Aynen. Oranın asfaltı değişiyor olsa muhtemelen Türkiye'den herkes oraya akacak.
O normal.
Evet. Yani sıcak asfalt olsa yollar inan e, çok güzel turizm yolu olur.
Yani
Ama o kadar sessiz sakin olmaz bu sefer de.
Şöyle e, bizim bizi, bizim mantalitemizdeki şey gibi olmayacak.
yol üstünde bir şey yok. <laughs>
Yani çift duble yolla dönüşüp de şey olmayacak, genişletilmeyecek.
Aynen aynen.
Tek, ha,
Sadece asfalt sıcağa dönüşecek.
Tek, aynen.
tek gidiş tek gidiş.
Mesela şeyde e, Dağ Ardı diyorlar ama şimdi Güzel Yurt diye çevirmişler. Hiçbir memur gitmek istemiyormuş Dağ Ardı deyince. Halbuki çok güzel bir yer. E, oradan Simav'a inerken yolu e, tek şeritten iki şeride çıkartmaya çalışıyor. Yani duble yol yapmaya çalışıyorlar.
Hı, tamam.
Epey zamandır bu arada.
Epey zamandır. Fakat müteahhit o kadar zayıf bir müteahhitmiş ki yaptığı yol e, eski Ecevit yolu denen tek şerit yoldan daha kötü ve daha hızlı çöküyor. E, dolayısıyla o yolu bitiremediği için neyse ki o kötü yolu pek kullanmadan eski yolla şey yapıyoruz. Fakat tabii oradaki halk dar yoldan şikayetçi. Yani bizim çok hoşumuza gidiyor ama
Her gün geçsen
evet, Simav'a inen yol e, şey zor geliyor insanlara.
şey yapar.
Dar çünkü. Ama kaplaması çok güzel mesela.
Soğuk kaplama, eski usul kaplama değil mi?
E, yani eski usul ama iyi yapılmış.
Güzel yani aynen inş- inşaatı iyi gibi diyebiliriz belki.
İyi yapılmış bir şeyi iyi yapılmış.
Yani açıları, şeyleri, gidişi dönüşü falan kötü değil.
Evet. Hmm.
Naked'larla uzun yol yaparken en dikkat edilmesi gerekenler desek mesela. Hani böyle atlayacağız Naked'a beş yüz kilometre veya üzeri yol yapacağız.
İşte herkes aynı yani grubunuza başka cinsten motor almayın.
Evet.
E, nazaran aynı konforda ve güçte motor alın ki e, aynı tempoda gidilebilsin.
Evet.
Aynı eziyet çekilsin ki şey olmasın, empati kaçmasın.
Hmm. Evet.
Birbirinizin halinden anlayabilirsiniz.
Aynen, aynen.
<laughs>
Bir de bir günde bir sekiz yüz kilometre olmasa iyi olur yani.
<laughs> Aynen.
Ya o gerçekten ya yani ben şaşırdım. Tebrik de ederim gerçekten. sekiz yüz kilometre tek seferde yapmak ciddi bir alışkanlık, fiziki kondisyon.
Benim daha başka salak şeylerim de olmuştu ama yani evet.
Bence güzel yoldu ya. Yani şöyle ilk günkü sekiz yüz kilometrelik yol e, bence otobandan da yapılabilirmiş. Çünkü diğer e, hani ara yollardan gidelim dediğimiz yollar da artık çok düzelmiş.
Evet, evet.
Düz, düz, düz hale gelmiş daha doğrusu. Düzelmiş dediğim.
Yes, aynen şey e, hem düz gidiyorsun hem de viraj, yani viraj yolun belli bir hani tempoda ya da bir hani akışta sürücülüğünde bir sıkıntı yok.
Dümdüz gidiyorsun.
Yolun kaplamasında sıkıntı var. Kaplama seni aslında titreşimle vesaireyle yoruyor.
Dövüyor. Hmm.
Bu eski kaplamalar evet biraz <laughs> zır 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 zır.
İşte bir onları aslında çözdüğünde ya da atıyorum bu e, çift giriş çift gelişli yani duble yollarda Viraj hala şey gibi değil. Nasıl, nasıl söyleyeyim? Yani yollar yine böyle Allah'ım çok sıkıcı, dümdüz gidelim değil aslında. O yolu seçebiliyorsun.
Hı. Evet.
Biraz daha şeylere yakın, ana yollara yakın, şehrin içinden geçmeyen her türlü şey yolu, hani geçitlerden geçen yolların hepsi çok keyifli. Onların hepsine Naked'la gidilebilir. İlla şey olmak zorunda değil yani.
Evet, çok eğlendik.
Ee, uzun bacaklı alacaksın diye bir şey yok.
Çok eğlendiğimizi söyleyebiliriz yani.
Aynen, aynen. Bir de şey tabii her motorun çalıştığı da bir hız var.
Çok eğlenerek gittik yani. Evet.
Oralarda sürmen lazım tabii.
Evet.
Yani bunlarla böyle ellide gidelim hiç titreşimsiz olsun diyemezsin çünkü orada yine titreşim var yani.
Ha. Evet. Evet.
Aynı tip motordan kasıt biraz o galiba. Hani benzer hızlarda, benzer rahatlıklarda gidilebilsin.
Tabii tabii. Tabii tabii. Aynen aynen aynen. Bir de şey de yani yine her türlü motoru seyahat içinde hazırlamak lazım. Şey anlamında söylüyorum yani ne bileyim bikini de olsa bir tane küçük cam ya da işte ne bileyim biraz konfor sağlayacak e, işte sırt çantası tabii ki hani ben
Evet.
O kadar saat biraz
ra- rahatım ama hani ne bileyim ağır yük hani şey ağır şeyleri çantanda taşıma, işte daha ıvır zıvırlar olsun çantanda yani.
Hı hı.
hı hı, hafif şeyde çantalar olabilir.
Ee, onun haricinde işte tank case mi kullanacaksın? Ee, sele seleye mi bağlayacaksın? Ne yapacaksan onları biraz şey yapmak lazım.
Tabii bu yeni Naked'ların arkaları da çok kısa olduğu için hani bir şey bir şey bağlamak da çok kolay değil.
Çözmek lazım. Minikler evet. Aynen.
Ben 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 rahatça Kriega bağladım aslında yirmi litrelik.
O yüzden te- tank case fena değil. Evet. Evet.
Ee, tabii havanın böyle yazdan kalma olmasının da verdiği bir avantaj var. Çünkü çok e, küçük çamaşırlar ve rahat bir ayakkabı alarak onu sağladım. Yoksa yağmurluk mağmurluk vardı aslında da daha ağır şeyler olsaydı içinde o zaman e, Street Fighter'ın arkasına, e, Super Duke'ün arkasına ve hatta Speed Trip'in arkasına bir şey bağlamak çok kolay değil.
Evet. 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 Aynen.
Ama Speed Triple'a güzel tank çantası bağlanıyormuş, onu gördük.
Aynen. O deposu
<laughs> Bayağı.
Evet.
depo uzun ve hani nazaran şeye göre geniş. Yani şey anlamında söylüyorum.
Gidon geniş.
Daha düz bir yüzeyi olduğu için e, çok şekli şemali garip ya da işte illa o depoya adapte bir çanta almak zorunda değilsin.
Evet. Hı hı.
Bu arada o çantayı Hornet zamanında almıştım ben. Daha doğrusu biz Hornet zamanında almıştık. O çanta işte Volkan'ındı.
Volkan'ınmış.
Ben de benim çantayı ona vermiştim biz motor değiştirdiğimizde. Bin R R'a geçtiğimizde sanırım öyle yapmıştık o alışverişi.
Hı.
E, bunun da işte normal şey zaten manyetikleri var. Yani şeye yapışıyor. E, depoya yapışıyor.
Depoya direkt yap.
Hı hı.
Bunun altında yani herhangi bir hani böyle girinti çıkıntı vesaire falan yok. Hani Street Fighter'ı ya da işte Duke'ü düşünürsen Duke'ün böyle e, şeyi e, depo kapağının olduğu, yüzüğün olduğu şey bayağı yukarıda.
Evet. Hı. İçeri doğru giriyor. Hı hı.
Hı hı.
Depo hızlıca aşağıya düşüyor.
Aşağıya.
Ondan sonra bir şeyler yapıyor falan. Speed Triple öyle değil. Bildiğin klasik motor gibi bir düz bir deposu var.
Evet.
O yüzden konvansiyonel depo çantalarının hepsi küt diye oluyor.
Şap diye yapışıyor. Evet. Evet.
Yakıt alırken nasıl oluyor?
Ve o
Çünkü
olduğu yerde hemen göstergenin üzerine kaydırıyorum çantayı. Açıp şey yani Sen, seninkinde ring var.
Evet.
Sinan'ınkinden daha pratikti benimkisi.
Hmm.
Hmm.
Yani o mesela
Ee,
Normalde
normal şey açıyor, şey yapıyor falan. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Böyle şey gibi, örtü gibi açıyorum.
örtü gibi ka- katlıyor şeyi göstergeye doğru.
Aynen. Aynen. Aynen.
Dolayısıyla şey ortaya çıkıyordu.
iyiymiş.
Değil mi kapağı?
Farklı bir sistem.
Peki, peki.
Canlı görmek lazım.
Ağzınıza sağlık o zaman. Güzel gezdik.
Teşekkür ediyoruz.
Aynen.
Ee, çıplaklarla yine yaparım.
Yine yapalım.
Yani şu anda en başta dedim ki işte biraz sıkıldım falan dedim ama şöyle e, uzun yol yetti bana yani şey anlamında.
Aynen.
Yoksa çıplak motorla yorulduğum için olmadı yani bunlar.
Öyle.
Bayağı iyi geldi.
Ya bir de bence ya her şeyin, nasıl söyleyeyim? Her mevsimin farklı tadı var ya.
Evet.
Şu an mesela şu hava sıcaklığında aynı yolu yapsak, Salihli'ye varsak, termale giysek, oh.
Hı hı. Hı. Evet. Oh. <laughs> Bir de düğün olmasa.
Oh. <laughs> Düğün zaten, düğün sezonu da bitmiştir muhtemelen şu an.
İnşallah.
Yani evlenmeyin. <laughs>
<laughs> Peki teşekkür Evet, teşekkürler o zaman.
Ya en azından biz giderken. Aynen.
Biz teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz.
Videolar için ayrıca teşekkür ediyoruz Sinan Hocam.
Evet, ben teşekkür ederim. Kabaağaç'tan herkese selamlar, sevgiler.
Bay bay.